Başkanımızın özellikle belediye başkanlığının ilk günlerinde beraber çalışmaya başladığımızda bize bir talimatı oldu. Bu körfezi su sporlarının merkezi yapalım. Benim hayalimde, hatta şuradaki arkadaki restoranda biraz ilerideki körfez gözüküyordu arkada. Ben şu arkamı döndüğümde baktığımda körfezde yelkenlileri, kürek yarışlarını beraberinde bu şekilde motosörf gibi, flyboard gibi uygulamaları göreyim. Bu Kocaeli'de yaşayan gencimiz, çocuğumuz her alanda, her sporun her alanında dünyada başarı gösterecek şekilde burası hem sporların eğitim merkezi hem uygulandığı yer olsun demişti. Biz bunun her sene bir adım bir adım yaklaşarak bu hayale, bu vaade yaklaştığımızı görüyorum ben. Önümüzdeki sene de karşı kıyıda sporlar ile ilgili bir merkez yapıyoruz. Bu yapılan organizasyonlar aslında dünyanın en büyük fiyord, ikinci fiyordu olan Körfez'in su sporları merkezi haline gelmesinde birer adım oluyor. Ben bu yarışmada derece alan sporcularımızı tebrik ediyorum başkanımızın adına. Yine Türkiye'nin çeşitli illerinden gelerek bu organizasyona katılan, yarışmaya katılan sporcu kardeşlerime ilimize geldikleri için teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Evet başkanım, biz de çok teşekkür ediyoruz. Son Eğer araya başka bir yarış girmezse sezonu üç yarışta.
Bu denizin A T V'si gibi.
The Big Bang may be a million years.
Şöyle elleri bir yukarı kaldırabilir miyiz? Şöyle kocaman bir aile fotoğrafı. Bir